Nasıl oluyor ya? Orayı mağdur neyse ben kendi kendime konuşacağım. Ya! Dur bir dakika. Açtım ya. Ya. Hoş geldin işte ya. Allah Allah manyak. Sıkıldı. Çabuk yazın ama ben sıkıldım. <coughs> O neydi? <coughs> Evet. Nasılsın? İyisin, iyi misin? Rahat. Ya ya. Yazık gitti ama. <coughs> Ya. Ya. Buradan mı konuşacağım? Oğlum sesim gelmiyor. Ya sizin yüzünüzden zor kaldım biliyor musunuz? Sizin yüzünüzden. Neyse. otuz sekiz yaşındayız. Tamam, Bak mesajı. Bilmem kaç dakika uzattı, bir dakika. Şimdi iki dakika oldu. Niye cevap vermiyorsun? Oğlum bak yaşamıyorsunuz bir de konuşmamı bekliyorsunuz biliyor musunuz efendim? Hanımefendi pardon. Tabii estağfurullah. Tablette konuşuyorum ben. Hoş geldin. Konuşuyorum. Ben sesim gelmezse şuradan konuşacağım. Çok kritik bir mesajlaşma. Ay, ne? Yeter. Şibe. Ay. Boş boş konuşuyorum. Boş ver. Neyse. Nasılsın? Burası soruyorum. Nasılsın? Sesim efekti gelmiyor ya. Hoparlörden konuşuyorum. Onu niye üfledim ben?
Nasıl sıkılıyor? Ya bir durur musun? Tablet olan ben. Aa, küfür ettim. Neyse tamam. Bunlar neymiş? Yok yok kalsın. Ne nani? Nani? O, bir dakika. Canım sıkıldı. Tamam <laughs> ya söyleyemem ben. Utanıyorum. Durur musun? Tek sen varsın ya. <coughs> Ben konuşma bozukluğum yaşıyorum şu an. Konuşamıyorum. <coughs> Ay. Yaşıyorum. Yaşıyorum ya. Yaz artık. Yaz. Ben hızlı yazın bekliyorum ben. Malım çünkü. Bak. Sen sen olmak, sen de sıkılmak, ben de ben olmak, ben de sıkılmak. Sen sen olan, sen de ben ben. Olan ben bir şeyler yapmak. Evet, aa, bir daha okuyacağım, anlamadım. Sen sen olmak, sen de sıkıl, ay sen de sıkılmak. Ben de ben olmak, ben de sıkılmak. Sen sen olan. <laughs> Hani bu ne ya? Neyse, sen ben ben olan. Tamam, bir şeyler yapmak, yapak. Ne yapak? Anlayamadım ya. Bir şey varsın ya. Tuğba olan sen hiçbir şey anlamadım. <laughs> Evet. Şimdi sen dedin. Sen sen ol. Ay bak. Sen Nisa olmak. Her şeyi anlamak. Şaka yaptım ya. Her şeyi anlıyorsun bence. Anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun, anlıyorsun. Anlıyorsun. Evet. Tamam, sesim sesim de kalınlaştır ama. Sen bilmek, sen karar vermek. Ben niye karar vermek? Heh, heh. Ben çok düşünceli bir insan mıyım? Ben karar verebiliyor muyum? Öyle mi? Ya bu bırakacağım seni ama. <laughs> Evet, sen sen olan her şeyi anlamak. Götümden uydurdum. <clears throat> Şüpheli olmak, opsiyonel. Bu ne?
Ne diyeceğimi bilmiyorum. Kimse olamamak zorunda. Evet ya, çok fakir bir insanım ben ya. Fakirim ben, fakir. Yine or... <laughs> Ay o neydi ya? Çınlaması sen. Ooo ne estağfurullah. Ben de fakir. Merhaba. Sen de fakir olmak. Ay ne oldu be? Tövbe estağfurullah. Işık aç. Güneş mi açıyor olamıyor yarabbim. Sıkıldım ya. Dayı sen yazmak. Ay dayı ya dedim. Sen sen yazmak. Ben de konuşmak. Sahipsizler fragman atlamak. Ben, ben olan çıldırmak. Sahipsizler izlememek ben. Neden izlediğim hakkında hiçbir bilgim yok. Sahipsizler izlemiyorum ama izleyeceğim. Bana öneriyorlar diye izleyeceğim. Sırf bunun için izleyeceğim. İzleyeceğim. Kaçıncı bölümdesin? Ben de izleyeceğim. <laughs> Ben ağlamak. Konu çıkarmış şu anda. Bu ne? Ay çok. <gasps> Amına koyayım böyle şeyleri. Piç ya, evine bak. Aaaa! İşlem sıkıldı ya. Gel bari seni şey yapayım. Nasıl yapılıyordu o? Dur lan, yapacağım inşallah. Evet. Ay yanlış okuyordum. Ben imam olamam.
Benim monitör, monitör, monitör yaptım ama standart. yirmi bir Ocak'taydı. Benim değil dövmek. Yürüyeceğim amına koyayım, dayak yiyeceğim ya. Lan yirmi bir Ocak'tı. Ay, çok sağlıklı öksürüyorum ya amına koyayım. Tövbe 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 tövbe. Estağfurullah. Allah'ım sana çok küfür ağzıma dolanıyor benim ya. Ben küfür etmeden konuşamıyorum. Oo, sorayım bir, ben Afgan olmak. Dur, önlem alacağım. Kalkıyoruz. Önlem aldık, kaçıyoruz. Kapatıyoruz. Kapat. Heh, dur, ne yapıyorsun? Bilet. Sonra onu bilet. Mesafe veledi. Sen de velet. <laughs> İkinci kişiye hoş geldin. Niye duruyorsun öyle ki? Yatsana. Seni de motor yapacağım. Oğlum önüme gelelim. Yapacağım sen. Velet. Size gel canım. Kaybol lan. Ne kızan? Ne istiyorsan? Kızan uzak dur. Uzak dur lan kızan. Uzak dur. yedi yaşında Velet. Sikin ol. Ya Velet, anana babana ararım seni no. Ne istiyorsun lan, ananı babana yönetsene. Ya kafamı koparacağım ben. Ben çıkıyorum, onunla uğraşacakmışım. <laughs> Tamam hadi. Bye. Ya, ya of, ona niye uğraşıyorsun ya, döveceğim ha.
Saçım. Yalnız kalmaktan. Arıyorum birini. Yaşayan biri var mı? Niye ben yalnız kaldım ya? Neyse haberleri bir saat bir kapatayım. Yine bir saati. Oğlum cidden yalnız kaldık ha. Şaka yapıyorum. Bir misafir melekini var diyeceğim ya. Neyse. Sıkıldım. Böyle kendi kendime mi konuşacağım ya? Allah'ım yarabbim ya. Kimse yok ki. Ben kendi kendime nasıl konuşuyorum? Bir alt tarafı heves ettim de canlı yayın olsun da yoğun açsam ne olacak da böyle düşünceler kaplı şu an. Neyse. Bu sırada bir boklar deneyeyim ben de.
Optimus boş istiyor. Neyse, kapatacağım.